de sen yaparsın. Aa ben, <laughs> Ç <laughs> Yaşyabal, bu yalmaz, bu ben de öyle yaptım. Mükemmel. Ne yapalım? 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 Ne Yakup ne çiziyorsun ya? O, çünkü almadım. Evet. Şey. evet bu. Nedir o? O seçebilirsin bu arada. Bakayım. Orada Nedir o? Senin dürbün. He? Senin dürbün. Benim dürbün mü? Orada Ha. Benim dürbüne benziyormuş evet. Bu tarafta ne var, var da ne çizmişsin? Diye sesler, Şimşek... Ne? Çevir bakalım. Şimşek makrin mi o? Onun ne olduğunu bilmiyorum ki. <laughs> bu da. Işte bu kepçe? Oo, biz onları görmemiştik ya. O şey motor, o kepçe. <laughs> Gördüm. motor yaptım bu o da derdi var. Şimşek madeni değil. Bu şimşek madeni. Ebrar sen ne çizeceksin gel bakalım. Abi ne çizmiş? Ha? Ebrar var. Senin saçını kim boyamış böyle senin ağzını yüzünü?